Havuzun yüksekliği 140 santim falan. Bence. Benim eşyalar. Hamamlıçay Köy'ün havuzunu da gösterelim. Kese yerleri. Burası bayanlar bölümü. İsterseniz terlikler var. Burada 16 yaş küçük velileriyle girmeleri gerekiyormuş. Dışarıdan yiyecek, içecek getirmek yasakmış. Tansiyon, kalp benzeri rahatsızlıkları olanların havuza gitmesi yasakmış. Burası açık havuz. Açık havuzun yolu. Yerler böyle. Aa, bakın burada içinde ne var ne yok yazıyor. Resmini de çekelim. Ne diyor? Kükürt varmış, klorür, kalsiyum, magnezyum, klor, sodyum faydaları Hamamlıçay Köyü kaplıcasında su örneğinin içinde içermiş olduğu sinirlerin yatıştırıcılığı varmış. Biyokimyasal termal. Havuz böyle. Böyle. Burası da açık havuz. Böyle. Saat şu anda 17 civarı. Yavaş yavaş havuzdan güneş gitti. Buralarda güneşlenebilirsiniz. Cevizler. Korunaklı etraftan burası hiç görünmüyor. Gayet güzel. Giriş 25 lira. Hamam bölümü de var. Ben burayı sevdim. İlerideki havuzda yüzülüyor. Ilıklık gayet güzel. Isıtma sistemi yok ama güneş zaten ılık hale getirmiş. Böyle. İçerileri de gösteririm sonra size. Ağaçlardan yaprak düşmüş. Çorum Hamamlıçay Köyü açık havuz ve hamam varmış. Osmancık yolundan gidiliyormuş. Osmancık yolu burası Çorum. Osmancık yolu döndük. Evet. Şimdi gitmeden önce aradım. Google'da zaten Hamamlıçay hamamı yazınca çıkıyor hemen. Google'dan aradım açık mısınız diye. Evet açığız dedi. Açık havuz var. Hamam var. İşte bayanlara özel, erkeklere özel hamam ve havuz var. Gece 10'a 11'e kadar açık dediler ama işte hamam kısmından yararlanılır gece olduğu zaman, gündüz açık havuzdan da yararlanılır.
Ben arada sırada seviyorum korunaklı açık havuzlara gitmeyi. Güneşlenmiş oluyoruz çünkü. Burası Çorum Osmancık Caddesi. Bu arada Çorum'a 14-15 kilometre yazıyor. Yakın yani. Sadece 10-15 kilometre. Daha önce gitmiştim. Çok da güzel yolları vardı. Bakın Osmancık İstanbul yazıyor. Biz öyle gideceğiz. Merzifon, Amasya, Samsun'sa sağa gidecekmişsiniz. Biz Osmancık'a doğru gideceğiz. O zaman böyle. Osmancık üst geçitiymiş burası. Ne güzel bak. Uhud Camii var. Ne kadar güzelsin sen Uhud Camii. Radar 50 kilometre hız. Arabayı da yıkadık, tertemiz arabayla gidiyoruz bakalım. Mis mis. Şu Google'ı çıkaranlardan Allah razı olsun inan ki. Düz gideceksin diyor. Ne güzel gidiyoruz. Arabaya öyle bir gez, toz, öyle bir şey yok işte. Öyle bir dünya yok. Bununla ilgilenmek gerektiğini söylemiştik zaten. Şurada. Bakın orada bir şey var. Allah Allah. O kadar yıkamaya gitmemiş hem de. Aa, ne ki o? Bakar mısın? Ha, daha yeni gitti. Tamam, bence bu kadar yeter. Şimdi kurulayalım bakalım. O tepesini de yıkadım mı yıkamadım mı hiç bilmiyorum. Yıkayım onu da. Şu anda gördüğünüz gibi arabamı yıkıyorum. Nasıl yıkadığımda sorarsanız önce ıslattım her tarafını. Sonra üzerine köpük döktüm. Bakın buralarda köpük var. Köpük de ne döktüm? Sıvı sabun. Bundan.
Bundan döktüm. Yani bu olduğu için bundan döktüm. Ne olsa fark etmez herhalde. Sonra şu fırçayla fırçaladım. Bu fırçayla. Ondan sonra şimdi duruluyorum. Sonra da kurulayacakmışım. Usulü öyleymiş. Bu arada da ilk defa araba yıkıyorum ha. Ben hep yıkattırırım. Araba yıkattırmanın parası da iç dış temizliği 25 lira. 30-35 lira bazen de. Ama kendin yıkamak da çok zevkli ha. Buraya ne olmuş? Şurada bir şey var bakın. Ben de araba temizlermişim. Herkes gibi. Arabam var mı derdim var değil. Çok eğlenceli. Hele suyla da oynuyorsanız tamam. Benim gibi suyu da seviyorsanız. Önce ıslattım. Sonra üzerine sabun döktüm. Sıvı sabun döktüm. Sonra fırçaladım. Arkasından kurulamam gerekiyormuş. Ben çok bilmem de bilenler tarif ettiler. Şimdi kuruluyorum arabayı. Aman da sen benim vefakar taşıyanım mısın diye diye kurulayacaksınız. Yoksa tadı çıkmaz söyleyeyim. Mesela şöyle olsa hiç güzel olmaz. Öf, seninle mi uğraşacağım? Nereden çıktı başımın belası falan, hiç tadı çıkmaz. Böyle iyi ama. Bunları da silsek mi acaba, siyaha çıkar. Boşver onu silmeyelim çünkü bez çok temiz, siyaha çıkacak gibi. Böyle kurulayacaksınız işte. Ha, üstüm batar diyorlardı. Tabii böyle sarılırsam batar. Sarılmayın, boş verin. Bir şey olmaz. Böyle buralarını kurulayacaksınız, kurulayacaksınız. Bu arada şu anda 15 TL'lik iş yapıyorum. Çünkü dış yıkama 15 lira. Ay. 15 liramızı kurtardık değil. Çünkü bunun da bir sürü masrafı var. Yani bence götürüp yıkattırın. Ben böyle eğlencesinde bugün kendim yaptım. Ama siz yapmayın. Siz gidip yıkattırın. İç dış temizliği 25 lira zaten. Ondan sonra üstünüz başınız da batmaz. Bence bu kadar yeter. Olmuş mu göstereyim mi? Her tarafını göstereyim. Getir. Olduğu kadar. O isterseniz olmamış deyin. Benden bu kadar. Bak. Olanı budur. Temizleyince kuş tüyünü bile görüyorsunuz. Halbuki deminden Allah bilir üstünde kaz tüyü de varmıştır.
Evet. Üstüne boyum yetişmedi. O araya bile boyum yetişmemiş. Oralar yaş kalmış. Olmazsa şunun üzerine ucuna bezi bağlayayım, onunla yapayım. Bak o zaman da kurulanır değil mi? Öyle yapalım, tamam. Evet. Çok güzel olmuş. Artık hiç kirlenme, tamam mı araba? Bir ay böyle dur tertemiz. Bu fıskiyeyi biz yaptık bakın. Şu taşın arasına hortumu sıkıştırınca fıskiye oluyor. Daha da açabilirsiniz siz. Açınca çok güzel oluyor. Açmışını da gösteririm sonra. Şu anda 9 kilometre varmış Hamamlıçay köyüne. Çorum bitti. Laçin 26, Osmancık 57, İstanbul 616 kilometre. Trafiğin kralı yoktur, trafiğin kuralı vardır. Doğru söylüyor. 9 kilometre 9 dakika yazıyor Hamamlıçay. Çatak yolu üzerindeymiş. Bakın burada yazıyor Hamamlıçay. Bir de resmini alalım. Evet. Paşaköy 4 kilometre, Hamamlıçay 8 kilometre, Çukurören 11, Türkler 12, Ayaz Çatak 14. Aa, Çatak 14. Çatak'a da mı gitsek? Çatak Tabiat Parkı 16 kilometreymiş.
Evet, burası bizimkilerin bahçelerinin yolu. Hobi bahçelerinin yolu. Ayşe ablamların bahçesine de buradan gidiliyor. Şuraya güzel bir duvar örüyorlar. Bu duvarın dibinden dönüyorsunuz. Karşıda Ayşe ablamların bahçesi. Yol çalışması var. Herhalde 5 kilometre falan kaldı. Ne güzel karşısı değil mi? Ağaçlandırmaya başlamışlar. Onlar büyüyünce orman olacak. Aferin. Geçmekten vaz mı geçti? Yok bak, aferini hak edecektin. Aferini hak edecekti ama. Allah'ım, ineklerin ferahlığına bak. İnsan korkuyor. Ay ne güzelsiniz siz. Çok yavaş gidersen azıcık duruyorlar.
Hadi bakalım. Geçtik. Hepsini geçirdik inan ki. Ama çok yavaş ilerlerseniz hayvanlar da duruyorlar. Çok yavaş ilerlemezseniz çarparsınız. Evet, Hamamlıçay Köyü'ne geldik. Roma hamamıymış. Vay vay vay. Hadi bakalım. Mescit de var. Öğleni kıldık zaten. İkindiye de çıkarız zaten. Yoldan iki adım gelince iyi. Mescit. Çorum İl Özel İdaresi. Yılın 365 günü hizmetinizdeyiz. Şu tarafta hamam olması lazım. Macera tutkunlarına zipline bile yapmışlar. Böyle bir yer. Oh oh, püfül püfül. Ne güzel. Alkollü içecekler yasakmış. İyi. Burası bayanlar bölümü. İsterseniz terlikler var. Burada 16 yaş küçükler velileriyle girmeleri gerekiyormuş. Dışarıdan yiyecek, içecek getirmek yasakmış. Tansiyon, kalp benzeri rahatsızlıklar olanların havuza gitmesi yasakmış. Burası açık havuz. Açık havuzun yolu. Yerler böyle. Aa, bakın burada içinde ne var ne yok yazıyor. Resmini de çekelim. Ne diyor? Kükürt varmış. Klorür, kalsiyum, magnezyum, klor, sodyum faydaları Hamamlıçayköy kaplıcasında su örneğinin içinde içermiş olduğu sinirlerin yatıştırıcılığı varmış. Biyokimyasal termal. Havuz böyle. Böyle. Burası da açık havuz. Böyle. Saat şu anda 17 civarı. Yavaş yavaş havuzdan güneş gitti. Buralarda güneşlenebilirsiniz. Cevizler. Korunaklı etraftan burası hiç görünmüyor. Gayet güzel. Giriş 25 lira.
Hamam bölümü de var. Ben burayı sevdim. İlerideki havuzda yüzülüyor. Ilıklık gayet güzel. Isıtma sistemi yok ama güneş zaten ılık hale getirmiş. Böyle. İçerileri de gösteririm sonra size. Ağaçlardan yaprak düşmüş. Havuzun yüksekliği 140 santim falan. Bence. Benim eşyalar. Hamamlı Çayköy'ün havuzunu da gösterelim. Burada duşlar var. WC, kapalı havuz. Ve mis gibi sıcak havuz. Pırıl pırıl. Kese yerleri. 2, 3, 4, 5 tane buradan burada oturabilirsiniz. Çok güzel ya. Elimize su içelim. Evet. Her şeyi kendimiz getirdik. Havlusunu, terliğini, şampuanını, kesesini, işte aklınıza ne gelirse her şeyi kendimiz getirdik. Kıpkırmızı mı olmuş? Dolabı göstermiştim. Buradan ayakkabımı giydim. Evet. Böyle devam ediyorsunuz. Soyunma kabinleri. Duş iyice kapanmamış. Burası. Burası. Kese yeri. Vay, çok güzel. Şimdi tekrar çıkalım. Böyle çıkıyoruz. Saç kurutma makinesi var. Seccade var. Dışarıda mescit var.
Buradan da çıkıyoruz. Böyle. Sosyal mesafeye uyuyorlar. Böyle. Çay falan var mı şu anda? Ha, istesek var yani. Yiyecek bir şeyler yapıyor musunuz? Bu sene aslında yapıyorsunuz yani. Tamam. Doğru, doğru söylüyorsun. Her şey değişti. İyi akşamlar. Siz de sağ olun. Ha, bunlar da tarihi eserleri demek ki. İlk defa gördüm ha. Araba da orada. Çorum. İskilip yol çalışması. Bugünün tarihi kaçtı baba? 16, 17 mi oldu?
17 Eylül 2020.
17 Eylül 2020.
Şurada eski, şurada da yeni, yeni olacak.
Herhalde virajı azaltıyorlar. Belki bu ara tek yön olur. Aşağıdan gelen belki buradan gider.
Geri şuradan mı çıkacak ki?
Aha. Virajı yok ediyor işte.
Selamünaleyküm kızım.
Var.
Aa, şey nere bura be? İskilip'e doğru iniyoruz şu virajlı yer.
Harami.
Nere?
Harami.
Harami'deyiz.
Nereye?
Harami'den iniyoruz.
Ha, Harami'den iniyoruz.
İyi, hadi dikkatli olun.
Orada yol.
Ablam da yanınızda mı? Yani.
Tabii canım. Biz zaten ablanın arabasıyla gidiyoruz.
Ha, doğru, sizin araba bu.
Hı, evet. Zaten geliyordu.
İyi, oradan Çankırı üzerinden döneceksiniz o zaman.
He, inşallah.
Yengemle de kalacak.
Şu camide hep namaz kılıyoruz.
Girmeyiz ya.
Şunun güzelliğine bakın. Allah'ım. Haş haş. Ben ilk defa çiçeğini gördüm. Siz görmüş müydünüz? Kurusunu görmüştüm. Bunların kurusunu hatta evde de var, birkaç tane koparmıştım. Ama çiçeği de böyleymiş. Çok zarif. Allah Allah. Çok zarif, çok güzel. Bence siz de çıkın gezin.
Tomurcuğunu da çek.
Haşhaş tarlası falan görürseniz de resim çekinin.
Tomurcuğu da Tomurcuğu bak.